Münciye var. Felaket günlerinde okunan bir salat. Onu paylaşmak istiyorum ben. Arkadaşlar paylaşalım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemil ehvali vel afati vel eskami vel beliyati ve tutahhirna biha min cemil seyyiati diye giden bir duadır bu. Arapçasını vermeyelim. İnsanların çoğu Arapçasını okuyamazlar. Uzun çünkü. Türkçesini verelim. Bu korunma duasıdır. Felaketlerden, depremlerden korunma. Arkadaşlar diğer duaları da hazırlayalım. Peygamberimizin sakınma duasını hazırlayalım. Ey Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, ne demek S.A.V. Ona selam olsun. Anlamı bu. Biz kısaltıyoruz onu. Ona selam olsun. Yani S.A.V. Peygambere selam olsun. Biz kısaltıp onu söylüyoruz. S.A.V. diye yazıyoruz. Ama gaye açılımı nedir? Ona selam olsun peygambere. Peygambere selam olsun. Onun aline, ali ailesi yani ehli beyt. Efendim, aline ve ümmetine öyle bir salatü selam eyle ki ya Rabbi, o salatü selam ile bizim tüm endişelerimizden, korkularımızdan, felaketlerden muhafaza eyle. Yani bu salatü selam hürmetine bizi kötülüklerden uzak eyle. O salatü selam ile tüm hacetlerimizi, ihtiyaçlarımızı ihsan eyle. O salat ile bizim bütün kötülüklerden temizle. O salat ile bizi yüksek derecelere yükselt. O salat ile gayelerin en son, en yüksek makamına bizi ulaştır. O salat ile bizi kazalardan, belalardan, hatalardan, musibetlerden, kötülüklerden uzak eyle ya Rabbi. O salat ile hayat ve ölümümüzden sonra da bizi tüm hayırlara ulaştır ya Rabbi. Yüce Allah bize kafidir. O ne güzel vekildir, o ne güzel koruyucu ve ne güzel yardımcıdır. Efendim bu salat-ı münciye çok önemliydi. Bir daha söyleyelim mi bunu? Peki bir daha baştan alalım yine. Türkçesini alalım yine arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Camilerde okunuyor bu. Bu tür felaketler olduğunda çok ilginç olduğu için söylüyorum. Önemli olduğu için söylüyorum. Lütfen anneler, babalar, evlatlarınıza adil davranın. Çalıştırdığınız insanlara iyi davranın. İnsanların hakkıyla ahirete gitmeyin. Bir felaket ve musibet olduğunda Hazreti Ömer valilerine mektup gönderiyordu. Mektubun içeriği neydi biliyor musunuz? Yardım edin mi derdi acaba sizce? Yardım edilmiştir tabii kıtlık günlerinde. Hazreti Ömer'in valilerine gönderdiği mektup çok manidardır. Ömer'e yakışan bir mektup. Teraziyi düzgün tutun.
Teraziyi düzgün tutun. Veylül lil mutaffifin var ya işte deminden beri hakkı yerine getirmeyen, malzemeden çalan, hırsızlık, arsızlık yapanlar diyorum ya işte. Hazreti Ömer'in dediği o, teraziyi düzgün tutun. Tabii bu bir şey, sembolik bir ifade yani. Yoksa bakkal terazisinden bahsetmiyor. Adalet terazisinden bahsediyor. İnsanlıktan, haktan, hukuktan bahsediyor. Yani birbirinizi aldatmayın diyor. Efendim birbirinizi kırmayın, dökmeyin demek istiyor. Ve camilerde de salat-ı münciye okunurdu. Bizim son dönemlerin geleneğidir bu. Bu işte bu dua. Bir de okuyalım. Değil mi hocam? Nizamettin hocam. Hepiniz okuyorsunuz camilerde bu dönemlerde. Evet. Ey Allah'ım! Efendimiz Hazreti Muhammed'e, aline ve ümmetine öyle bir salat ve selam eyle ki, hani öyle bir rahmet eyle ki, o salatü selam ile bizi tüm endişelerden, korkulardan, felaketlerden muhafaza eyle. O salatü selam ile tüm hacetlerimizi, ihtiyaçlarımızı ihsan eyle. O salat ile bizi bütün kötülüklerden temizle. O salat ile bizi en yüksek derecelere ulaştır. Gayelerin en son, en yüksek makamına bizi onunla ulaştır. Devam edelim arkadaşlar. Evet, o salat ile hayat ve ölümümüzden sonra da bizi tüm hayırlara kavuştur. Yüce Allah bize kafidir. O ne güzel vekildir. O ne güzel koruyucudur. O ne güzel yardımcıdır. Ni'mel Mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allah ne güzel yardımcıdır. Gufranek, sana sığındık Allah'ım. İleykel masir, dönüş sanadır.